Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Evet değerli talebelerimiz, Yeni Şemalar ile Telhıs on beşinci dersimize hoş geldiniz. Direkt olarak dersimize geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, biz demiştik ki meaninin şemasını her dersimizde göreceğiz, meani bitene kadar. sekiz kısma ayrıldığını söylemiştik. Birincisi arkadaşlar, isnadın haberin hallerini göreceğiz. E, tabii bunun içinde parça parça konular olacak. Bunları zaten görüyorsunuz. Evet, üstedin, e, müsnedin ileyhin halleri, müsnedin halleri, fiilin müteallakları, yani fiilin alaka kurduklarının halleri. E, beşincisi inşa ve haber, altıncısı kasır, yedincisi fasıl vasıl. Yani fasıl demiş olduğumuz arkadaşlar e, ayırmak, vasıl birleştirmek. Biz bunu cümle içerisinde göreceğiz. E, sekizincisi ise arkadaşlar icaz, itnab ve musavattır. Evet arkadaşlar, şimdi ibaremize geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, e, şimdi isnat kısmına geldik. Yani isnat derken aslında dayandırmadır arkadaşlar. Biz bu dayandırmanın nasıl ve nerelerde olduğunu göreceğiz arkadaşlar. E, sadece başlamadan önce ufak bir bilgi vereyim. Biz diyeceğiz ki arkadaşlar, isnadı iki kısma ayıracağız. Hakikati akli diyeceğiz ve e, bakıldığında arkadaşlar mecaz akli diyeceğiz. E, buradaki bizim için en önemli kısım arkadaşlar, yani hakikati akli deyince aklımıza ne gelmesi lazım? Yani aslında hakiki fail gelmesi lazım. Mecaz akli demiş olduğumuzda arkadaşlar mecaz olan fail demiş istiyoruz ve bunu anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi girelim, daha da tafsilatla anlatacağız. Evet. Sümmel isnadu. Sonra isnada gelince. Minhu bu isnattandır, yani bu dayandırmadandır. Ne? Hakikatün akliyetün. Ee, hakikati akliye demiş olduğumuz, yani bizim bu kısmı inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet, ve hiye bu hakikati akli demiş olduğumuz ise nedir? İsnadül fi'li, fiili isnat etmektir, dayandırmaktır. Daha ev yahut da ma'nahu, fiil manası. Yani ne anlıyoruz? Fiil, şibi fiil ve manayı fiil değil mi? Yani fiil ve fiil manasında olanları. E, bunu dayandırmaktır, isnat etmektir. Nereye? İlâ mâ huve evlehu. Yani fail ve naib fail. Bizim önceki e, ibarelerde görmüş olduğumuz gibi arkadaşlar ne yapmaktır? Fiil, şibi fiil ve manayı fiili fail ve naib faile dayandırmaktır.
Peki kime göre? İndel mütekellimi, mütekellime göre e, nereden? Fi zahiri, açıktan. Yani e, bunları biliyorsunuz. Bunu bu cümleyi oluşturan mütekellim değil mi? Konuşanın kendisi. Konuşanın kendisi bunu yapmış olduğunda arkadaşlar asıl kastı nedir? Buradaki hakiki faile, yani yapa, e, yapan işinin gerçekte kim yaptıysa ona bildirmesidir. Biz buna hakikat akli diyoruz. Ufak bir örnek vereyim arkadaşlar. Adam diyor ki mesela zarabe zeydun amran diyor. Şimdi zarabe demiş olduğumuz fiilimiz doğru mudur? Zarabe dövdü. Kim? Zeydun Zeyd. Kimi? Amran amran. Şimdi arkadaşlar buradaki gerçekten dövme işini yapan kim? Zeyd değil mi? İşte bu hakiki fail diyoruz. Bizim kısmımız bu yani. Burası hakikati akliye geliyor. Yani kısacası bundan bahsedecek burada. Ve biz bu e, fail, yani gerçek olan faili dört kısımda inceleyeceğiz arkadaşlar. Yani dört kısımda da olabileceğini söyleyeceğiz. İbaremizin bazı almadığı yerler var. Bunu mefhumda tamamlayacağız şimdiki dersimizde. Evet arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar, e, ibaremizde bunu söylemiyor, biz bunu ekliyoruz. E, birincisi arkadaşlar, e, hem vakiyaya uygun olur hem de itikada uygun olur. Tabi söyleyen kişiye göre inceleyeceğiz. Evet. E, ki kavlül mümini, müminin sözünde olduğu gibi, yani Müslümanın sözünde olduğu gibi enbetallahu bakle. Enbete bitirdi. Kim? Allahu Allah. Neyi? El bakle. Baklayı bitirdi. Yani sebzeyi bitirdi. Şimdi arkadaşlar inceleyelim. E, enbete bizim fiilimiz. Doğru mudur? E, bu bitirme işini yapan kim? Allahu Allah. Şimdi burayı inceleyeceğiz. E, diyoruz ki bu hakiki fail vakiyaya ve itikada uygun olabilir ikisine de. Bakalım. Şimdi Allahu Teala'nın baklayı, yani yeşilliği e, bitirmesi vakiyada, yani gerçekte doğru mudur? Evet doğrudur. Allahu Teala bitirir. Peki itikatta bunu söyleyen kişinin itikadında doğru mudur? Mümin olduğu için doğrudur. Yani mümin olduğu için hem vakiyaya hem itikada doğrudur. Bu şekilde gelebilir karşımıza. İkincisi arkadaşlar, evet, ve kavlül cahili, cahilin sözünde olduğu gibi, yani kafirin sözünde olduğu gibi enbetel, enbetel rabiul bakle. Enbete bitirdi. Kim? Er-rabi'u. E, ilkbahar bitirdi. Neyi? El bakle. Baklayı bitirdi. Şimdi arkadaşlar bu sözü ince inceleyelim. Yine fiilimiz enbete e, bitirdi. Kim? Er-rabi'u. İlkbahar bitirdi. Şimdi inceleyelim. Gerçekte vakada bu doğru mudur? Yani e, bakla yeşilliği bitiren ilkbahar mıdır? Hayır. Allah'tır. Vakada Allah'tır. Ama itikatta bunu söyleyen kafir olduğu için, Müslüman olmadığı için, Allah'a inanmadığı için arkadaşlar nedir? Burası itikatta doğrudur ama vakada doğru değildir. Bu şekilde gelebilir. Üçüncüsünü almadı arkadaşlar. Bu da diyeceğiz ki Sadece vakıya uygun olur diyeceğiz arkadaşlar. Münafığın sözünde olduğu gibi. E, bunu zaten daha tafsilatıyla anlatacağım. E, onun için geçiyorum burayı. Evet. Dördüncüsü de arkadaşlar bu da e, hem vakıaya hem itikada uygun olmamasıdır. Bu şekilde de görebiliriz. Ne gibi? Ve nahvu e, kavlike senin sözünde olduğu gibi. Câe Zeydün diyorsun. Câe Zeydün. Zeyd geldi diyorsun. Devam edelim. Ve ente te'alemu ve sen biliyorsun e, ennehu muhakkak o Zeyd lem yeci. Gelmemiş. Yani Zeyd geldi diyorsun ama Zeyd gelmemiş. E, ne olmuş oldu? Hem vakiyeye uygun olmadı hem de itikada uygun olmadı. Bu şekilde de arkadaşlar hakiki fail bu şekilde de karşımıza çıkabilir. Yani dediğim gibi burası hakikat akli demiş olduğunuzda kafanız karışmasın. Bize hakiki fail yani işi yapanın gerçekte kim olduğunu e, bildiriyor. Zaten diğer kısımda mecaz aklında daha da geniş anlayacaksınız. İbaremizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi ise mefhum kısmına girelim. Evet. Hakikati akli. Mütekellime göre yani söyleyen kişiye, konuşan kişiye göre açıktan fiil, şibi fiil ve manayı fiilin fail yani kısaca özne ve mef'ulün bih. Mef'ulün bihe biz naib fail diyoruz arkadaşlar bazen. Yani buradaki e, ibare bazen böyle alacak. E, belagatta aklınızda bulunsun. Sözde özne yani isnat edilmesidir. Yani bilmiş olduğumuz kısımdır. Fail ve naib fail isnat edilmesidir. Yani hakiki manası yani hakiki fail. Hakikati akliyi dört kısma ayırmıştık arkadaşlar. Dedik ki bir, yani bu şekilde gelebilir. Yani e, ayrımdan kastımız bu arkadaşlar. Vakaya yani olaya ve itikada uygun olmasıdır. Müminin sözünde olduğu gibi mesela enbetallahu bakle. Enbete bitirdi. Kim? Allahu Allah. Failimiz Allah. Bitiren o Allah. Neyi? El bakle bakleyi. Allahu Teala'nın bitirmesi vakada doğru mudur? Doğrudur. İtikatta doğru mudur? Müslüman söylediği için doğrudur. Yani bu şekilde gelebilir. Peki ikincisi sadece itik- itikada uygun olması arkadaşlar. Bunu inceleyelim. E, kafirin sözünde enbeter rabi'ul bakle. Enbete bitirdi. Kim? Er-rabi'u ilkbahar. Neyi? El bakle bakle. Sebzeyi bitirdi. İlkbaharın e, sebzeyi bitirmedi, vakia, e, bitirmesi vakada uygun değildir. Yani çünkü bunu yapan Allah'tır aslında değil mi? Hakiki fail a, a, burada bunu bitiren Allah'tır. Peki itikatta kafir söylediği için doğrudur. Bu şekilde karşıma çıkabilir arkadaşlar. Yani buradaki e, mecazdan ayırmasını yapıyor burada aslında. Kafirin sözünde bu doğru. Bu hakiki fail kafirin sözünde olduğu gibi. Evet. Üçüncüsü ise arkadaşlar sadece vakaya, olaya uygun olmasıdır. Münafığın sözünde olduğu gibi burası ibaremizi almıyordu. Halaka yarattı kim? Allah Allah. Neye? Külle şeyin. Her şeyi yarattı. Vakada Allah-u Teala her şeyi yaratmış mıdır? Evet, vakada yaratmıştır. Doğrudur. Peki münafığın sözünde itikada uygun değildir. Çünkü itikadında inanmıyor biliyorsunuz. Onun için bu şekilde de karşımıza çıkan hakiki fail burada görüyorsunuz.
Evet, dördüncüsü ise arkadaşlar vakaya, olaya ve itikada uygun olmamasıdır. Senin sözünde olduğu gibi Cae Zeydün diyorsun, Zeyd geldi diyorsun ama sen gelmediğini biliyorsun ve Zeyd de gelmemiş. Bu şekilde de karşımıza çıkar arkadaşlar. Hakiki failin ne olduğunu bilelim. Dediğim gibi mecaz akliyi gördüğümüzde zaten hakiki, e, hakikat akliyi çok daha iyi anlayacaksınız. Hakiki faili çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Diyerek e, dersimizi burada noktaladık. E, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.